Çeşitlerine göre bu Washington cinsi portakal bahçede iki buçuk lira, Valencia cinsi üç lira. Üretici dert yanıyor, gübreyi çok pahalıya alıyorum diyor. Çünkü yüzde yüz zam geldi. Maliyetler arttı, bakım masrafları arttı. Bu, buraya geldiğinde pazar yeri burası. Pazar yeri halkın en can simididir. Daha ucuz uygun olması gereken yer. Burada portakal beş lira, iki buçuk liradan beş liraya çıkıyor. Dolayısıyla e, burada üre, ha, satan dertli, alan yok, pazar yeri boş. Hem e, e, vatandaşlarımızın fiyat pahalılığı cebini yakıyor. Esnaf diyor ki ilk başlarda fiyat şeyse sonuna doğru biraz daha ucuz oluyor. İşte vatandaş biraz da o zamanı da tercih ediyor diyor. Aradaki bu sıkıntıyı iktidara buradan çağrı yapalım. Hem vatandaşlarımızı hem de üreticilerimizi mağdur etmemek için bir sistem bulmamız lazım. Sen sor
Çok satış olmuyor.
Biraz pazar yeri boş. Yani neden? Yani şey mi?
Yani satış satış olmadığı için millet çıkmıyor.
Yani alım gücü yok milletin. Zaten
Piyasada biraz durgun.
pandemi de var.
Pandemi de var. Fiyatlar da pahalı. Ya tarla, gübre artık her şey pahalı olduğu için fiyatları da yansıyor. Yani sadece bize gelişi bile çok pahalı. Biz de mecbur biraz kar koyup satmaya çalışıyoruz. Ya vatandaş eskisinden zaten çok az alıyor. Eskiden beş kilo aldı portakal, şu an bir kilo alıyor. iki kilo alıyor. Yani şu an bir kilo portakal beş T L, iki kilo on T L. Vatandaşa ne kalacak? Diğer başka ürünleri de al- alsa.
Kim kazanıyor abi?
Şu an kaça satılıyor patlıcan üreticide?
Dört, dört buçuk olması lazım. Haldeki fiyatımız dört buçuk olması lazım.
Sofralarımızın vazgeçilmezi olan patlıcan serasındayız. Patlıcan üreticilerimizle görüştük. Portakal üreticisi dertli, biber üreticisi dertli, patlıcan üreticisi de dertli. Bir dokun bin ah işit. Ee, üretim maliyetleri yüksek, satış fiyatları düşük. Üretici zarar ediyor, tüketici de pahalıya yiyor.
Yanındaki topak toplamı.
Bu tamamı altı lira mı
Aynen.
Net kaç lira dedi? Üç buçuk lira diyordu adam. Yani dört küsür brüt diyordu.
Bu at ya. Yedi bunun ya.
Yedi. En ucuz yeri Adana. Adana'da bile pahalı
Adana abi.
Yani, yani.
yani düşük gibi.
Yok evet. Marketler, tabii marketler alıyor.
Marketler işi işini çıkartıyor abi. Mesela aldığımız ürünü biz burada veriyoruz yedi milyona, kendileri orada on milyon, on iki milyona veriyor.
Ee, gördüğünüz gibi yurttaşlarımızın temel ihtiyaçlarını karşılayan, mutfak ihtiyaçlarını karşılayacak olan bir pazar yerindeyiz. Pandemiden dolayı gerek, gerekse de en fazla ekonomiden dolayı çok fazla e, kalabalık değil. Bu vatandaşlar fiyat pahalılığından dolayı e, çok alışveriş yapamıyorlar. Çünkü gıda ve meyve fiyatları cep yakmaya devam ediyor.
Tabii daha önce on liraydı, şimdi marketlere bakın iki lira, üç lira patatesi altmış kuruş, elli kuruş alıyorlar.
Şaka değil, bir gerçek. Şu anda patatesle soğan reyonunda, tezgahında bulunuyoruz pazar yerinde. Bir dönemler depoları basılan, e, fiyatları on liraya kadar çıkan, üreticinin e, şikayetlendiği, tüketicinin tüketemediği, iktidarın da korkulu rüyası olan patates ve soğan reyonu, yani tezgahındayız. Şu anda patates burada bir lira, e, soğan da bir buçuk lira. E, tabii bu bir lira demesi üretimde planlamanın olmadığını gösteriyor. Yani e, neden on liraydı, şimdi neden bir lira? Bu bir lira de, bir liraysa üreticinin e, eline geçen para kırk kuruşun altındadır. Yani zararına üretiyor.
Daha az. Daha az alıyorum. Mesela bir kilo alıyordum ben. Şimdi yarım kilo alıyorum eve. Yani alamıyorum. Çünkü yetmiyor gülüm yani. Emekli maaştan nereye kadar? Yani mümkün değil. İnsanlara bakıyorum ya, karnabaharın yaprağını topladı kadın ya. Ne yapacaksın teyze dedim, yemek yapacağım dedi. İnan çok üzüldüm.
Bereketli topraklar üzerindeyiz. Adam eksen adam bitecek bir topraklarda. Biraz önce portakal üreticisinin sorunlarını dinledik. Şimdi de biber üreticisinin feryatlarını, sorunlarını dinledik. Maliyetler çok yüksek. Üretici ürettiğinden kazanamıyor, tüketici de pahalıya yiyor.
Narenciye üreticisiyiz biz. Şu anda bir e, Valencia portakalın yanındayız.
Maliyetler nasıl? Ürün fiyatları şu an maliyetleri karşılıyor mu?
Şu anda çok zorlanıyoruz. Özellikle bu sene gübre fiyatlarındaki artış herkes tarafından biliniyor. Ortalama yüzde seksenin üzerinde artış var.
Üreticinin bin bir emekle ürettiği narenci ürünleri, portakal, gördüğünüz gibi üreticinin elinden üç T L'ye çıkıyor. Tabii ki bu tüketiciye gidinceye kadar katlanarak gidiyor.
Ben biberle kavun üretiyorum. Son üç senedir ortalama gübre maliyetlerimiz yüzde yüze yakın arttı. Naylon fiyatlarımız yüzde yüze arttı. Ama üç sene önce satmış olduğum biber fiyatıyla şu, şu zamanki, şu günkü biber fiyatında hiçbir değişme yok.
Beş tarlada beş altı liraya gidiyor.
Evet. İşte satacağım dalında üç lira. Ee, pazar yani şeyde.
Afiyet olsun.
Gibi, yetiştirici gibi konuşacağız. Bizim mesela
Allah kontrol alacağız inşallah.
Hemen hemen tahmin ediyorum iki aylık mıydı neydi? Bak.
O abi kim beyefendi?